Hoca Efendi'nin gözaltı sürecini yakından takip eden bir kitle var burada. Az önce sert bir müdahale oldu. Burada polis Furkan gönüllerine müdahale etti. İçinde yaralananlar var, fenalaşanlar var ve buraya ambulans çağrıldı. Şu anda ambulansın içerisinde müdahale yapılıyor. Burada çok Ramazan şu an burada oruçlu olan arkadaşın yüzüne, direkt gözüne ve ağzının içine biber gazı sıkıldı ve şu anda müdahale yapılıyor ambulansın içerisinde.
Ramazan ayında oruçlu insanlara bu şekilde müdahale ediliyor. Biber gazıyla iftarımızı açıyoruz. Biber gazıyla iftarımızı açıyoruz.
Bütün vücudu şu anda uyuşmuş ve gerilmiş durumda. Şu anda elini görebiliyorsanız hemen sol tarafta bakın. Şu anda eli, ayağı kilitlenmiş durumda. Sağlık görevlileri müdahale ediyorlar.
Biraz da iyi oldu mu?
Ve kanlar içerisinde olan vatandaşlar var burada. Gömleği üzeri paramparça edilmiş, yırtılmış olanlar var. Burada çok büyük bir kalabalık çevik kuvvet ekibi gelip müdahale yaptı. Size alandan da görüntüler vermek istiyorum. Burada kadın, çocuk, bakın bebekler var burada, kadınlar var. Ama buna rağmen burada biber gazlı bir müdahale gerçekleşti. Ve burada gazdan birçok insan etkilenmiş durumda. Bakın vatandaşlar şu anda buradalar.
Bir de şimdi böyle müdahale
Çevik kuvvet hiç beklenmedik bir anda çok sert bir müdahale yaptı. Ve burada kadın, çocuk, erkek, genç, yaşlı demeden müdahaleyi gerçekleştirdi. Ve burada hem çocuklar hem kadınlar burada biber gazından etkilendiler. Şu anda burada bir müdahale olduktan sonra emniyet görevlileriyle müzakereye girişildi. Ancak olması gereken, asıl olması gereken durum şuydu. Önce emniyetin gelip müzakere yapması gerekirdi. Daha sonrasında müdahale eğer gerekiyorsa yapılmalıydı. Ki orantısız bir müdahale de oldu zaten bu. Ancak burada yapılan müdahalede kesinlikle bir müzakere söz konusu değildi. Olaya ben de şahit oldum yakından. Direkt olarak çevik kuvvet ekibi arkadan, insanların arkasından gelip adeta tuzak kurmuş gibi direkt üzerlerine saldırdı ve birçok kişi burada darp edildi. Biber gazına maruz kaldı burada oruçlu insanlar. Hatta şu anda az önce ambulansta görünmüş olduğunuz kişi biber gazıyla orucunu açmak durumunda kaldı, zorunda kaldı. Ağzının içerisinde biber gazı sıkıldı ve bütün vücudu da kilitlenmiş durumda. Burada bakın şu anda sessiz sessiz herkes oturuyor. Öncesinde de böyleydi.
İnsanlar burada sessiz bir şekilde bekliyorlardı. Ve Alparslan Kuytul Hoca Efendi'den günlerdir haber alınamıyor. Sürekli Alparslan Kuytul Hoca Efendi'nin durumunu öğrenmeye çalışıyoruz burada. Ancak ne avukatlarına, ne eşi Semra Kuytul Hoca Hanım'a, ne de herhangi bir gönüllüye bir bilgi verilmiyor burada. Emniyet tamamen diyaloğa kapalı bir durumda ve Twitter'da da başlatılan etiketlerde de yazılmıştı. Artık bu durum gerçekten emniyetin durumu kesinlikle kötü yönettiğini, camilere baskın yapılması zaten tamamen bir fiyaskoydu, bir skandaldı ve şu anki süreci de çok kötü yönetiyor. Artık bu kadar kötü yönetime Furkan Gönüllüler daha fazla dayanamayarak emniyetin istifasını istedi haklı olarak. Burada az önce Furkan Gönüllülerine çok sert müdahale gerçekleştiğinde de Furkan Gönüllüler onu dile getirdiler. Emniyetin bu müdahaleyi yapmaması gerekirdi. Ancak böyle bir müdahale gerçekleşti ve bu müdahalede hem kadınlar hem çocuklar burada zarar gördüler. Üzeri yırtılanlar, parçalananlar, kan içerisinde kalanlar var. Bütün mesele de şuradan çıkmıştır. Alparslan Kuytul Hoca şu anda gözaltında, günlerdir herhangi bir şekilde haber alınamıyor. Sadece sabah kendisiyle ilgili bir adli tıpa götürülme getirilme işlemi oldu ve gözaltı süresinin uzatıldığı ifade edildi. Ama onun dışında eşim Semra Kuytul Hoca Hanım'a da herhangi bir şekilde bir bilgi verilmiyor. Şu anda bizler alandayız ve ortalık şu anda sakinleşmiş durumda. Ancak çevik kuvvet ekipleri hala buradalar ve etrafı kuşatmış durumdalar. Sadece çevik kuvvet ekipleri değil, aynı zamanda sivil ekipler de burada ve bakın burada müdahaleye maruz kalmış olan bir vatandaş görüyoruz. Evet, geçmiş olsun. Yüzünüzde, gözünüzde, göğsünüzde kızarıklıklar var. Ne oldu, nasıl oldu bize anlatır mısınız?
Malumunuz zaten saatlerdir avukatlarımızı göstermiyor, görüştürmüyorlardı hocamızla. Biz de avukatlarımız geldi, açıklama yaptı davanın süreciyle ilgili. Hocamızın neyle suçlandığı, işte bizler de gözaltına alınmıştık. Bizlerin de hangi suçlardan dolayı işte suçlandığımızla ilgili açıklama yapmaya geldiler. Ardından açıklama yaptılar. Biz orada bekliyorduk işte. Bu zulmün bitmesini ve hocamızın işte avukatlarının görüştürmesini istiyorduk. O sırada polisler geldi. Dağılın dedi. Biz de yavaş yavaş bulunduğumuz alana doğru gidiyorduk. Birden kalkanlarıyla vurmaya başladılar.
Siz onlara herhangi bir mukavemet göstermediniz tabii.
Kesinlikle. Allah da şahit, onlar da şahit. Hiçbir şey söylemedi. Arkada insanlar var, sıkıştırıyor. Ya arkadaş, akıl var, mantık var. Kısacık, daracık bir alan, bir sürü insan var. Sen iteliyorsun, hemen yok olsunlar istiyorsun. İtelemeye başladı. Ardından yani şimdi sıkıştı insanlar.
Onlar şeyler kalkanlarıyla vurmaya başladı. Ardından arkadan biber gazlarıyla sıkmaya başladılar. Yani oruç oruç Ramazan ayında oruçlu insanlara biber gazı sıktılar. Allah'tan korkmadılar. Alttan tekmeliyorlar. Hakaret ediyorlar. Provoke ediyorlar resmen yani. Tekmeliyor. Kalkanıyla vuruyor, alttan da tekmeliyor yani. Durum bu maalesef.
Evet, çok geçmiş olsun diyoruz. Allah razı olsun. Evet, gördüğünüz üzere durum burada bu şekilde. Daha yeni burada bir müdahaleye maruz kalan bir kişiyle röportaj yaptık. Burada geçerken kendisini görmüş olduk. Ancak burada müdahaleye maruz kalan birçok kişi var. Fırsat buldukça onlarla da röportaj yapacağız. Alandan size bilgi aktarmaya devam edeceğiz. Şu anda burası biraz sakinleşmiş durumda. Ancak polis ekipleri, sivil ekipler buradan ayrılmamış durumda. Ve şu anda da bir grup sivil ekip buraya doğru geliyorlar. İnşallah şu anki yayınımızı engellemeye kalkmazlar ve bir hukuksuzluğa daha imza atmazlar. Bakın size burada ambulansı tekrardan göstermek istiyorum. Ekranları başına yeni geçmiş olanlar şu anda belki o olayın ne olduğunu anlamaya çalışıyor olabilirler. Onun için tekrar etmek istiyorum. Burada az önce emniyetin çok sert bir müdahalesi gerçekleşti ve ambulans buraya geldi. Burada hasta, rahatsız olanlara tedavi yapılıyor ve bu ambulans ekibi de kesinlikle emniyet tarafından çağrılmış değil, buradaki gönüllüler tarafından çağrıldı ve buraya geldi. Şu anda da burada bir grup sivil ekip sürekli aralarda geziyor. Yani zaten burada günlerdir ekipler sürekli buraları tahrik ediyorlar ve tahrikler sonucunda burada sürekli tansiyon yükseliyor. Ne zaman bir sakinlik olsa birkaç saat sonra mutlaka bir tahrik sonrasında burada bir olay meydana geliyor ve bizler tekrardan buradan sizlere bilgi aktarmaya devam edeceğiz. Fırsat buldukça sizlere buradan röportajlar yapıp aktarmaya devam edeceğiz. Evet, burada ambulansı tekrar göstermek istiyorum. Alparslan Kurtul Hoca Efendi'den de henüz haber alınabilmiş değil. Bu gönüllüler kaç gündür burada bekliyorlar ve burada bir haber almak için bekleyen insanlar çevik kuvvetin çok sert müdahalesine maruz kaldılar ve ambulans buraya geldi, çağrıldı ve müdahale yapılıyor.
Bizi yönlendirdiler.
Şu anda az önce ambulansı alan kişinin elleri ve ayakları kilitlenmiş durumdaydı, uyuşmuş durumdaydı. Şu ambulans ekipleri yaklaşık 15 dakikadır, 20 dakikadır müdahale yapıyor. Evet.
Alo. Hayır ya, bu Osman ben Osman'a sordum, ben düşürdüm.
Şöyle sizlere ambulansın içinden de bir görüntü, ambulansın içerisinden de bir görüntü vermek istiyoruz. Bakın şu anda hala kendisine gelebilmiş durumda değil. Ve burada sadece bu görüntü ne kadar sert bir müdahale gerçekleştiğini anlamaya yeterli.
Kapatma, ambulans kapısını kapatma. Çektik çektik. Arkadaşlar açalım burayı.
Evet, burada gözleri kızarmış olan bir vatandaş daha gördüm. Evet, ne oldu, nasıl oldu, siz nasıl müdahaleye maruz kaldınız? Biraz bahseder misiniz?
Sadece orada zaten duruyorduk. Duruyorduk orada. Mukavemet göstermiyorduk. Direkt gözümüzün içine biber gazı sıktılar bilerek yani.
Arkadaşlar birikmeyelim ambulans kapısında. Ve uzaktan yayın yapalım.
Sadece görmeden burama kadar getirdi o biber gazını.
Beyler, beyler kapatmayın ambulans kapısını.
Bu sefer ben de etkisiz hale geldi.
Siz ona mukavemet,
Ambulans kapısını kapatmayın.
Hayır hayır.
Hava girsin.
onlara mukavemet gösterdiniz mi?
<clears throat> Hayır hayır, kesinlikle öyle bir şey olmadı.
Kapatmayın.
Biz sadece orada duruyorduk. Bir herhangi bir şey yapmadık, mukavemet gibi herhangi bir şey yapmadık.
Evet. Teşekkür ederiz. Geçmiş olsun. Evet, gördüğünüz üzere burada birçok vatandaş şu anda mağdur durumda. Yani ambulans burada müdahale gerçekleştiriyor. Ve mağdur olan vatandaşlar var. Şu anda da bakın burada sessiz bir şekilde bekleniyor. Günlerdir zaten burada sessiz bir bekleyiş gerçekleştiriliyor ancak bir şekilde emniyetin araya girmesiyle veya bir şekilde gönüllü olmayanların aradan girmesiyle ve buradan bir tahrik sonucu bir şey başlıyor, bir olay başlıyor ve tansiyon sürekli yükseliyor. Evet, burada gözleri kızarmış olan bir vatandaş daha var.
Recep kameramanlar adamları getirdim.
Evet, bakar mısınız? Buyurun. Biber gazlı müdahaleye maruz kaldınız sanırım. Nasıl?
Direkt gözümün içine sıktılar. Sakin olun. Biz burada bekliyoruz. Hocamızı bekliyoruz. Arkadaşlarımızı bekliyoruz. Birazdan çıkıp gideceğiz. Dinlemediler. Üstümüze saldırdılar. Vurdular. En sonunda zaten bir tanesi biber gazını direkt gözümün içine sıktı. Özellikle kasıtlı bir şekilde.
Siz onlara mukavemet mi gösterdiniz, hakaret mi ettiniz?
Hiçbir
Ne yaptınız da böyle muameleye maruz kaldınız?
şey yapmadım, hiçbir şey söylemedim. Orada sadece itekleme esnasında ortada kaldım. İtekliyorlar, sakin olun. Gidelim diyorum. Habire hadi gidin, hadi gidin şeylerle vurdular. Kalkanlarla vurdular.
Size gidin dediklerinde peki size gidebileceğiniz bir alan açtılar mı?
Kesinlikle yok. Nereye? Arabanın arasına sıkışmışız. Arabayı da kırdılar. Adamların arabasının üstüne çıktılar. Camını kırdılar. O esnada bir tanesi yan biber gazı sıktı zaten. Ben ondan sonra hatırlamıyorum zaten.
Polisler yani orada bulunan bir sivil aracın üzerine çıkıp camları mı kırıldı?
Camı kırdılar, tavanını ezdiler, aynalarını kırdılar.
Evet.
Onları o arabanın üstünden bizim üstümüze atlamak için yaptı bunu.
Evet, çok geçmiş olsun. Evet, gördüğünüz üzere burada daha boyutlarını bilmediğimiz derecede şiddetli bir müdahale oldu. Biz sadece burada hemen görebildiklerimizle röportaj yapmaya ve buradan size bilgi aktarmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi direkt olarak, kasıtlı olarak gözlerin içine biber gazı sıkılıyor. Ramazan ayında oruçlu insanlara bu şekilde müdahale yapılıyor. Gerçekten de Türkiye'nin tarihine kara bir leke olarak geçiyor bu durum. Bir Müslüman memlekette burada Ramazan ayında camilere, 40 camiye eş zamanlı baskın yapıldı. Bu da Türkiye tarihinde bir ilk olmuş oldu. Her zaman ekranlarda şu görülürdü. İşte şu 40 iş yerine veya 40 eve baskın yapıldığı gibi haberler olurdu, manşetler atılırdı. Ancak birkaç gündür camilere baskın yapıldığı gibi müdahaleler oluyor. Bakın az önce sivil ekiplerin size burada gezdiğini ve bir şeyler olacağını söylemiştim. Sivil ekipler bakın şu anda bir yerlere müdahale ediyorlar ve bir karışıklık olduğu söz konusu. Size alandan aktarmaya çalışıyoruz.
Hoş.
Kardeşler,
Arkadaşlar. Bak Mustafa abi.
geçen bir aracı durdurmuşlar. Sıradan bir aracı durdurmuşlar ve burada müdahale ediyorlar. Aracı bırakmak istemiyorlar. Ve şu anda bırakmak durumunda kaldı. Hayır. Şu anda sürekli önlerin önünü kesiyorlar ve müdahale ediyorlar.
Koş koş.
Ne oluyor ya? Dur, tamam. Evet, burada vatandaşlar artık tahammül seviyesi düştü. Çünkü az önce de size aktarmıştım. Burada bir sivil ekip geziyor ve aralara girip sürekli bir müdahale söz konusu demiştim. Ve şu anda o gerçekleşiyor. Sizler de ekranlarınız başında onu görmüş oldunuz. Bakın burada yani bir tahrik var. Az önce çevik kuvvet ekipleri çok sert bir şekilde müdahale ettiler.
Arkadaşlar siz gitmeyin, siz gitmeyin. O arabayı çıkartın, o arabayı çıkartın.
Çok bakın sürekli birilerine gelip müdahale ediyorlar.
Emniyet meydan korkuyor ya.
Az önce size de söylemiştim. Burada bir sivil ekip grubu dolanıyor ve burada bir müdahale söz konusu olabilir. Sürekli bir tahrik oluyor ve şu anda o gerçekleşiyor. Bir tahrik var ve aracı durduruyorlar.
Hayırdır ya?
Mutlaka araç olmazsa birini buluyorlar, birini durduruyorlar ve onu alıyorlar.
Arkadaşlar, Mustafa.
Evet, biz size buradan alandan bilgi aktarmaya devam ediyoruz.
Sakin olun arkadaşlar.
Sizler de canlı yayında bakın şurayı göstermek istiyorum. Şurayı göstermek istiyorum. Bakın sürekli bir ekip buralarda, bakın bizden zarar gelmeyeceğini o kadar çok iyi biliyorlar ki bu kadar öfkeli bir kalabalığın içerisinde
Sürekli tahrik. Sürekli tahrik.
silahsız ve şeysiz bir şekilde gezebiliyorlar. Gençlerin arasında gezebiliyorlar. Rahatlıkla müdahale edebiliyorlar. Çünkü buradaki hiç kimse onlara hakaret etmiyor. Onlara küfür etmiyor. Onlara herhangi bir şekilde darp girişiminde bulunmuyor. Mukavemet de göstermiyor. Ancak onlar buna rağmen sürekli müdahale ediyor.
Dertleri sizin yerinizden kaldırmak onları bir şekilde. Şuradan birimizi çekerler hepimiz.
Sürekli müdahale ediyor. Az önce de söylemiştim size. Burada ekipler geziyorlar. Mutlaka tahrik edecek bir şeyler buluyorlar ve tahrik ediyorlar.
Hocam.
Bakın şu anda da bir olay başladı tekrardan.
Ve vatandaşlar sakinleştirmeye çalışıyor. Bakın.
Herkes parka.
Bakın şu anda vatandaşlar sakinleştirmeye çalışıyor. Burayı görün. Buradan görüntü vermek istiyor size. Bakın. Bakın vatandaşlar sükunet içerisinde. Oraya doğru gitmeyelim. Olay büyümesin istiyorlar. Ve parka geçiyorlar. Ama sürekli burada dolaşan ekipler bir kargaşa çıkarmak durumundalar. Sürekli buradaki vatandaşlar birbirine uyarıyorlar. Onların tahriklerine gelmeyelim. Sürekli parka geçelim. Şu anda sesleri sizler de duyuyorsunuz. Şu anda yine bazı sesler yükseliyor. Sanırız bir müdahale daha gerçekleşebilir. Şu anda burada gerçekten tansiyon çok yüksek. Yani sürekli ekipler, sivil ekipler, çevikler alana girerek müdahale ediyorlar. Burada Furkan gönüllüleri sessiz bir şekilde de devreye girdiler. Bu olay olmasa da onlar sürekli içeriye girip müdahalede bulunuyorlar. Az önce sizler de ekranlarınız başında buna şahit oldunuz. Size yayın yaparken burada röportajdan hemen sonra demiştim ki şu anda bir sivil ekip arkadan geliyor. İnşallah yayınımıza engel olmazlar ve birazdan burada bir sıkıntı çıkmaz inşallah demiştim. Ve aradan 5-10 dakika sonra bu ekip burada geldi. Burada bir kargaşa çıktı. Bakın onları size arkadan göstermek istiyorum. Bakın bu ekip sürekli burada geziyor ve bir kargaşa çıkıyor. Bakın buradan uzaklaşıyorlar şu anda. Burada birkaç defa tansiyonu yükselttiler. Tahriklerde bulundular. Ancak Furkan gönüllülerinin sükunetiyle olay büyümedi ve şu anda buradan uzaklaşıyorlar. Ezan okunuyor şu anda. İkindi ezanı Adana'da. Buna rağmen tahrikler bitmiyor. Tansiyon düşmüyor. Sürekli bir müdahale söz konusu. Yani dün veya önceki gün memurlardan birinin ifadesi aynen şu.